Bu ince ipliği asla küçümseme. Nanoblade, nano bıçak malzemesinden yapılmıştı. Bir insan saçının onda biri kalınlığında olmasına rağmen tüm bir gemiyi kesip geçebiliyordu. Kıyamet Günü adlı gemiden sabit diski geri almak için uzmanlar birçok farklı yöntem denedi. Yıldırım ve sinir gazı gibi seçeneklerin menzili çok kısaydı. Mürettebatın sabit diski yok etmek için hala yeterince zamanı olabilirdi. Nötron bombası herkesi bayıltabilirdi ama bu da sabit diski riske atabilirdi. Tam o anda kaptan gemiyi ortadan ikiye nano bıçaklarla kesmeyi önerdi. Ancak bıçaklar sınırlıydı. Bu yüzden aralarındaki mesafe en az 50 santimetre olabilirdi. Bu da operasyonun gündüz yapılması gerektiği anlamına geliyordu. Çünkü gece yerde yatanlar bıçaklardan kurtulabilirdi. Gündüz ise ayakta duran ya da yürüyen herkes kolayca kesilirdi. Planlanan gün geldiğinde mühendisler kanalın her iki tarafına büyük sütunlar yerleştirdi ve nano bıçakları aralarına monte etti. Diğer gemilere zarar vermemek için bıçaklar hedef gelene kadar su altında gizli kaldı. Profesör monitörlere endişeyle bakarak geminin görünmesini bekliyordu. Son küçük tekne de geçtikten sonra suyun içinden ölümcül ve görünmez bir ağ sessizce yükseldi. Judgment Day tam olarak bu tuzağa doğru yol alıyordu. Gemi pilotu suyu dikkatle tarıyordu ama ne radar ne de gözleri olağan dışı bir şey fark etti. Rahatlamış bir şekilde sakızını çiğniyordu. Yaklaşan tehlikenin farkında bile değildi. Kısa süre sonra gemi bıçak bölgesine girdi. İlk başta hiçbir gariplik yokmuş gibi görünüyordu ama pruva çoktan 50 santimetre kalınlığında dilimlere ayrılmıştı. Gemi ilerledikçe kıvılcımlar uçuşmaya başladı. Ardından garip bir metal sürtünmesi sesi yükseldi. Mürettebat ancak o zaman bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Ama hala bıçakları göremiyorlardı. Can kurtaran simitleri ortadan ikiye kesildiğinde bile ne olduğunu anlayamamışlardı. Ancak bıçaklar bedenlerini kesmeye başladığında gerçeği fark ettiler. Fakat artık çok geçti. Profesör teleskopuyla bu sahneyi izlerken sırtından soğuk terler boşalıyordu. Gemi çoktan parçalara ayrılmıştı ama hareket halindeydi. Alt güvertelerde bir güvenlik görevlisi içinde hayati öneme sahip trikoların verileri bulunan sabit diski koruyordu. Bıçak onu biçtiğinde ilk başta hiçbir acı hissetmedi. Ancak sabit diskin yere düşerken çıkardığı sesi duyunca aşağı baktı ve bedeninin artık bütün olmadığını fark etti. Gemi tamamen bıçak bölgesinden geçtikten sonra biraz daha sürüklendi ve ardından kulakları sağır eden bir metal çığlığıyla parçalanarak çöktü. Tüm gemi iskambil kağıdından bir kule gibi yıkıldı ve buruşmuş metal yığınına dönüştü. Gemideki herkes hayatını kaybetti. Ancak nano bıçak kesikleri son derece ince ve temiz olduğu için sabit disk onarılabildi ve içindeki değerli bilgiler başarıyla kurtarıldı.